Evet arkadaşlar, avwsome YouTube kanalına hoş geldiniz. Bir süredir video atamıyorduk. Geçen aylarda söz verdiğimiz gibi Corrado'nun detaylı inceleme videosunu çekecektik. Şimdi onu çekeceğiz. Deniz bize e, arabasının detaylarını paylaşacak. Biliyorsunuz ki trafikte çok görmeye alışık olmadığımız bir araç. Hem e, Türkiye pazarında hem dünyada sayılı adette var. Bakalım Deniz anlatacak, biz dinleyeceğiz. Sorularımız olacak. Hepsini göreceğiz birazdan. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Şimdi videoya başlıyoruz. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Evet, otomobil için ben az önce bahsetmiştim. Çok böyle trafikte görmeye alışık olmadığımız, daha az üretilen bir araba olduğu hakkında.
Evet.
Sen biraz bunun bize detaylarını paylaşır mısın? Çünkü sürücüsü sensin bu araba.
Paylaşayım. bin dokuz yüz seksen sekizde üretilmeye başlandı. doksan beşe kadar üretildi. doksan üçten sonra facelift gördü. Makyaj gördü. Türkiye'de on üç tane var. üç tanesi facelift, bir tanesi bende, bir tanesi doksan dört V R altı, bir tanesi de doksan beş özel seri. bir sekiz, iki sıfır, iki dokuz olarak motorları çıktı. Otomatik de var üç ileri. Şu an için böyle.
Bize bu arabayı alma sürecini anlat. Aklında bu araba mı vardı, başka bir şey mi bakıyordun, yoksa bir anda karşına çıktı bu araba benim olmalı mı dedin?
Şöyle, bunu zaten üniversite zamanında görüyordum. Hep karşı şeritlerden geçiyordu. Sonra bir ara Golf iki aldım biliyorsun. Golf iki bir ay durdu. Bu ilana düştü. Arıyorum arıyorum açmıyordu. En son açtı. Dedim Golf iki takas edelim. Yok dedi. Tamam satalım mısın dedim bana. İşte o da tamam deyince aynı gün Golf iki satıldı. Ben de gittim, adam şaka zannetti alıyorum deyince. Kimse yüzüne bakmıyordu o zamanlar tabii. <laughs> Parça bulunmuyor, bir şey olmuyor diye. Öyle bir günde aldık. Golf iki o zaman işte sekiz bin liraya sattım. Bu da iki katıydı. on altı bin liraya da bunu aldım.
Aldığında üstünde orijinal motoru dokuz A kodlu motor vardı yanılmıyorsam.
Evet. Hatırlıyorsan bir sürecimiz geçti o motorla. Kötü bir anıydı. K-Jet'li bir motora sahipti. İlk başlarda hiç düzen tutmuyordu. Devirler oynuyordu. Araba gaz yemiyordu, gitmiyordu. Onu sağ olsun bir Mehmet Uçar ustamız var. O halletti ama ondan sonra da yağ sıkıntımız başladı. Yağ lambam sönmedi. Sonra dedik ki bu böyle olmaz. Başka bir şey yapalım. Beni gaza getirdiniz. Hasan'la ikiniz.
Şu an bir sekiz turbo var üzerinde.
Şu an yüz seksenlik bir sekiz turbo var. Elektronik gaz pedallı. Onu da swapladık. Pedalına kadar.
Evet. Biraz, biraz uğraştırmıştı.
Evet.
Bir...
Onun dışında orijinal beyinle yürüyor. Harici beyin taktırmadım. Egzoz, egzoz, katalizör her şey var üstünde. Uşak'a gittik. Bir T T'nin üstünden her, her şeyini söktük. Elektrik aksamı, klima, her şeyi komple geçirdik.
Evet, kaput açıldı.
Evet, gelelim güzelliğe. Yani hiçbir vida atmadan tüm orijinal kulaklarıyla yerleştirdik.
Evet.
Bir filtremiz sığmadı borudan dolayı. Onu da B M C taktık.
Ka- kamyon değil, ka- kar- karbon olan filtre ama sen e, herhangi bir sıkıntı yaşamamak için karbon filtreyi siyah kaplattın.
Kam-, kamyon olan değil. Evet, ka-, karbon olan. Polislerden siyah kaplattık. İstediğimizde sökeriz geri. Onun dışında dediğim gibi yüz seksen beygir. Kendi o kendi şanzımanını kullandık. Frenlerimizi değiştirdik. Onun dışında motor içinde bir de kliması, zaten araba klimalıydı ben aldığımda. Kliması da çalışsın diye kompresörle birlikte onu taktık.
Evet, zaten kendi yaptığımız diye demeyeyim, güzel duran bir iş yani.
Evet, gayet güzel oldu. İki ay gibi bir sürede kendi başımıza takabildik yani.
Meşakkatli bir yoldu.
Evet. Her gün gitti geldi sağ olsun Atay.
Tornacı, arabanın başı, tornacı, arabanın başı. Şunu gösterebilirsin. Burada ufak bir kelepçe var. Bir gün çalıştırdık arabayı, tekliyor, tekliyor, tekliyor. An Allah'ım bulamıyoruz neden neden diye. Meğersem şu salak şey, bunu buraya tıkmıştık biz. Çıkmış, ondanmış.
Evet, bu arabada Westinghouse olmadığı için elektronik. O yüzden o Westinghouse'a giden boru iptal olduğu için öyle bir D S G'nin şey, şeyiymiş o plastiği. D S G'nin tüp plastiğiymiş.
Evet.
Onu taktık. Hala duruyor.
Kelepçeyle birlikte on yıl daha durur orada. <laughs> Şimdi dışındaki farkları bize arabanın üstünde de göstermeni rica edeceğim senden.
Tabii. Şimdi burada normalde şu çamurluklar, e, facelift olmayan da daha ince.
Şöyle.
Bu biraz daha toparlak. Bu kaput eskisinde düz. Bunda biraz daha böyle oval attı. E, bu M K ikideki şey gibi işte. E, facelift gibi ince panjur var.
Hayır, bu
Bunda üç kollu kalın var. Sinyallerin ufak değişiklikleri var. Onu göstermem biraz zor. Farlar bir tık daha kalın. Onlar da ince. Onun dışında arka çamurluklar var.
frenler zaten senin yaptığın S üçler.
Frenler, evet, o aynı Audi T T'den söktük. S üç freni, T T freni üç yüz on ikilik. Onun dışında içerisine bakabiliriz. Ya aslında içerisi facelift değil. Facelift olmayan modelden koydular. B B S direksiyonumuz var. Recaro elektrikli koltuklarımız var.
Bir de benim Türkiye'de herhalde bir tane daha Corrado da var. Ortada yağ gösterge ve akü göstergem var.
Onlar da orijinal zaten.
Evet, onlar da orijinalden. Bu araba doksan üç zaten. doksan üçte kadranlar da değişiyor. Elektroniğe dönüyor. Öbürlerinde telli.
Kapılar deri, camlar otomatik. Bunlar da deri olmasının galiba bir özelliği oluyordu.
Ya pakete göre değişiyor. Ee, Amerikanlarda genelde kumaş yapmışlar. Bunlar da deri geliyor. Benim normalde arabanın içi gri deriydi işte komple. Göğsüne kadar griydi. O arkadaş alsın sağ olsun e, komple içini siyah yapmış. Gayet de güzel olmuş. Ben beğeniyorum siyah.
Stoplar, siyah stoplar var.
Evet, bunları da sıfır Almanya'dan almıştım da.
Depo.
Markasını inan hatırlamıyorum. Depo olabilir. Büyük ihtimal depoydu diye hatırlıyorum. Onun dışında evet yüz otuzdan sonra kendi açılıyor kanat.
Kanat detayı var.
otuz kilometre inince de geri otomatik kapanıyor.
Kendi otomatikman kapanıyor. Yanılmıyorsam yani bu işin forumlarını araştıran sensin zaten. Evet. Birçoğununki çalışmıyor herhalde şu anda.
Yani çalışan da var, çalışmayan da var. Genelde kanatın motoru bozuluyor. Bu da bu arada ilk aerodinamik olarak kullanılan araba. Kanat olarak. İlk kendi otomatik açılıp kapanan araba. Bir tane de Lancia var aynı yıllarda. Ondan sonra zaten alışığız Porsche'lerden, Porsche'lerden.
Ha, yani bu teknolojinin başlangıcı aslında Corrado ve Lancia ile başlamış.
Evet, bununla başladı. İlk, ilk işte otomatik aerodinamik kanat bunda diye geçiyor. on beş kiloya yakında bir basma kuvveti var diye biliyorum. iki yüzlü hızlarda. <laughs>
Evet arkadaşlar, Corrado'nun videosunun sonuna doğru geliyoruz. Çok teşekkürler. Sizlere teşekkür ederiz. Deniz'e teşekkür ederiz. Arabayı getirdi bugün. Çekmemize izin verdi. Yani biz en iyilerinden biri olduğunu düşünüyoruz. Umarım siz de beğenirsiniz. Çekmemizi istediğiniz araçları lütfen yorumlara belirtin. Sıra sıra gidelim, onları çekelim. Abone olmayı unutmayın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Videolarımızın devamı gelecek. Çok teşekkürler.